Vallahi ben o hükümetin yerinde olmak istemem ama hemen gitmesi lazım. Nasıl terörü silahını bırak git diyorsa o da koltuğu bıraksın gitsin yani. Bu kadar milletin sesini duyması lazım. Bizi her gece uykusuz koyuyordu, şimdi o uykusuz kalmış. O kadar mutluyum ki. Gece uykumuz gelmiyordu, şimdi gündüz bile kafamı koyup rahat rahat uyuyabiliyorum. Çünkü ben biliyordum ki Atatürk'ün gençliğe hitabendeki yazılar bir gün çıkacak. Bir gün bu gençlik ayaklanacak. Bir gün Türkiye'sine sahip çıkacak. Atatürk'e, Cumhuriyet'e sahip çıkacak. Artık ağzına geleni sayıyor. Sen bir Türkiye Cumhuriyeti Başbakanısın kardeşim. Bugün varsın, yarın yoksun. O zaman görevini yapacaksın. Akil insanlar dedi, milleti para verdi, sokaklara saldı. İşte insanları topladı. Açılım dedi, biliyorsunuz bayrak açmıştım açılımda da. Yani bu nereye gidiyor şimdi? Amerika red çekti. İşte Arap ülkeleri red çekti. Şeyle, Esad'la kardeşti. O da sırtını döndü. Yani ne yaptığını bilmeyen bir insan, öyle değil. Hesabını bilmeyen kasabın bıçağı elinde kalır her zaman. Ama ben ümidim vardı ki Kars şehitliğinde konuşmuştum yine ulusal kanala. Bu bir gün bu millet ayaklanacak. Bir gün bu hesaplar sorulacak. Bu suçsuz yere yatan komutanlar, avukatlar, gazeteciler, milletvekilleri bir gün bu hesabı soracak. Yani sen kendini ne sanıyorsun? Orada da demiştim, mağrurlanma padişahım, senden büyük Allah var. Biz Allah'a havale ettik. Cenab-ı Allah ayağına dolaştı. Nereye gitse boş dönüyor. Türk milleti hesabını soracak. Gerekirse idamla da yargılanacak. Belki Öcalan'la beraber aynı suçu işliyor. O nasıl şehitlerin katillerini affediyorsa ne hakkı var? Benim çocuğuma 7 kurşun sıkıldı. Cuma günü saat 12'ye çeyrek kala. Benim her günüm zindan olmuş. Sen benim çocuğumun katilini nasıl affedersin? 20 yaşına kadar benimdi. 20 yaşından sonra Türkiye'nin şehididir. Eğer Türkiye ayaklanmasaydı Türkiye'de o gençlere de hakkımı helal etmeyeceğim. Şimdi hakkım, kanım helal olsun. Ben şehit verdim, hiç durmadım. Her şeyi yaptım, mücadele yaptım. Pişman da değilim. 3 kuruşluk dava da açtım. Kazandım da. Şimdi Allah ona dava açacak. Ayağına dolaştıracak. Biz ondan gemicik istemiyoruz, para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Gidiyor geliyor Türkiye'yi satıp soyup soğana çeviriyor. Bu kadar olmaz ki. Senin ne hakkın var? Ben can vermişim. Tapusu bende o Türkiye'nin. Satamazsın, yıkamazsın. Atatürk'ün hangi izini sileceksin? Dünyanın liderinin hangi izini sileceksin? Bugün in, bugün kaybolursun. Sen kendini ne sanıyorsun kardeşim? Arın çıkıyor, çok mutluyum.
Kürtlere şey çıkıyor, destek çıkıyor. Çok kardeşim, Kürt de benim, Türk de benim. Sen kimsin? Ne beni zorla bölüyorsun? Sen kim oluyorsun? Kız alıp kız vermişim. Aynı ülkede bir lokma ekmek yemişiz. Havasını teneffüs ediyoruz. Sen Kürt'ü Türk'ü birbirine düşürmekle millet akıllıdır akıllı. Onun akil insanları gibi parayla sokak sokak dolaşıp korumalarla şeyde otellerin dibine sinmez. Bak ben geldim meydandayım. Akil insanları nerede? Orhan Gencebay nerede? Hele Hülya Koçyiğit hem Erol Evgin'in oğlunun şehit annesi klibinde oynuyorsun. Hem de çıkmış akil insanlara bana akıl veremezsin sen. Senin aklın yok. Sanatçıysan sanatçı yerinde dur. Hakkını sana helal etmeyeceğim. Sen kim oluyorsun Orhan Gencebay? Hülya Avşar bilmem ne. Ayıp ya. Bu millete akıl veremezsin. Milli irade diye bir şey kurduk. Herkesi ona bekliyorum. Başta şehit anaları var. Vatanını, milletini, şehidini, gazisini, Atatürk'ünü seveni herkes atsın imzaya. Şeyde Facebook'ta yayınlanmış işte, siz hepiniz biliyorsunuz.
Yani bir düşünce oluşumu herhangi birine rakip değil.
Evet. Bu şimdi bu Tayyip giderse kim gelecek? Millet sonunu düşünsün, bu kadar gençliği ileriye de görüyor herhalde. At gözlüğü takmamışlar gözlerine. Şimdi çıkıyor çapulcu diyor. Ben de çapulcuyum. Ne olmuş? Bir çapulcuya cevap veremedin. Türk bayrağını açtın, mecliste rezil oldun. Sen mi çapulcuyum? Evet. PKK'lı terör, vatan haini olmayayım, çapulcu olayım. Dört dörtlük çapulcuyum. Hadi güle güle. Allah işini rast getirsin.